Şimdi Maicon en son onda kaldı. O da hemen yanındaki Ahmet'le buluşturdu topu. Onyekuru bıraktı. Muğdat. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Muğdat onun vuruşu ve top ağlara gidiyor. Muğdat atıyor ve dakika altı Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Çok güzel bir pas defansın arkasına ve Muğdat iyi bir koşuyla düzgün bir vuruştaki iki kişi de peşindeydi ve topu ağlara gönderiyor altıncı dakikada.
Evet, Onyekuru çok güzel bir pasla Muğdat'a e, ceza sahasına soktu. Sakaryaspor e, savunmasını en geriden e, en gerideki bölgeden biraz daha ileride, yani orta sahaya yakın kuruyor. Orta sahayla e, defans bloğu arası çok kısa. Aslında bu da çok Galatasaray'ın isteyeceği türden bir şey. Çünkü araya atılan toplar, süratli toplar savunmayı daha dengesiz yakalıyor.
İsmail de soğukkanlı bir şekilde tekrar Karol'le buluşturdu topu. Onyekuru dönebilirse hızlı çıkabilir. Şık hareketler Onyekuru'dan, pasını da veriyor. Şimdi Feghouli, Belhanda, Muğdat. Yanında Sinan vardı. Sinan. Feghouli istedi. Muğdat'a. Offside yok. Muğdat ceza alanı içinde. Muğdat topuk pasını verdi. Feghouli gol pozisyonu. Belhanda vurdu ve iki sıfır oluyor. Younes Belhanda. Harika hazırlanış. Sinan, Muğdat, Feghouli ve ardından tamamlayan Younes.
Çok güzel bir gol oldu. E, Muğdat'ı bu golde de tebrik etmek gerekiyor. İyi taşıdı, iyi kat etti.
Su molası verildi bu arada.
Çok şık bir pas verdi Feghouli'ye. Feghouli de bekletmeden Belhanda'yı gördü. Ee, Galatasaray Selçuk şu anda en geride.
Paslaşarak kullandılar. Karol bıraktı Belhanda'ya tekrar. Belhanda. Belhanda vuracak gibi gözüküyor. Önü kapandı. Pasını verdi Maicon. Şimdi kaldırdı topu arka tarafa. Karol gelişine vuruş. Sonrasında bir dokunuş ve top ağlara gidiyor. Yardımcı hakeme bakıyoruz.
Golü verdi.
Orta alana koşuyor. Dokunan Sinan. Dakika kırk bir. Galatasaray. Bir kez daha izliyoruz. Orta. Top ayaktan çıktığı an aslında ilk Karol'ün ayağından çıktığı an baktığımızda Sinan'ın sanki çizgide olduğunu görüyoruz. Yardımcı hakem de tam o noktadaydı aslında.
Yani şimdi yardımcı hakemin yeri.